Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki eğitimimiz yeraltı ve yer üstünde kullanılan delici makinelerin e, tabancalarıyla ilgili olacak. Tabancalar üzerindeki akümülatörlerin gaz basınçlarının ne derece önemli olduğu, gaz basınçlarının eksik veya fazla olması sonucu oluşabilecek olan arızalarımızla ilgili olacak. Şimdi arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi akümülatörlere firmaların belirtmiş olduğu gaz basınçlarının uygulanması lazım veya tabancalar için belirlenen maksimum çalışma basınçlarının e, göz önünde bulundurarak istenilen gaz basıncının basılması lazım. Şimdi buradaki animasyonumuzda sağlıklı olan bir akümülatör gaz basıncının hareketini görüyorsunuz. Bakın diyaframımızın oluşum şekli. Fakat eğer akümülatöre yüksek gaz basıncı basılırsa, yani olması gereken değerden daha fazla, e, tabancamızın çalışma anında diyafram şiddetli bir şekilde alt noktaya basınç uygulayacak. E, ayrıca istenilen e, depolama olmadığı için de hortumlarda titreme başlayacak. Bakın basınç altında titreme, hortumlarda titreme, ayrıca diyaframın şiddetli bir şekilde alt zemine çarpması sonucu diyaframın bir zaman sonra patlaması ve hortumlardaki e, titremenin daha fazla artması. Yani yüksek gaz basıncında kısa darbe oluşacak, alçak delgi dediğimiz sistem, ayrıca hortumlarda aşırı titreşim, e, diyaframın patlaması ve dediğimiz gibi delginin çok kısa olması. Diyaframımızın patlama şekli alt noktaya e, sürekli çarpması sonucu diyaframımızın alt kısmında bir zaman sonra yırtılma ve hidrolik yağını üst tarafa geçerek tamamen devre dışı kalmasıyla sonuçlanacak. E, diğer bir konu alçak basınç oluşması. Alçak basınçta da bahsettiğimiz olayların aynısı gerçekleşecek. Sadece diyaframın patlama şekli değişir. Yoksa diğer e, yüksek basınçta neler oluyorsa alçak basınçta da aynı sonuçlar olacak. Kısa darbeleme, hortumlarda titreme, bir zaman sonra diyaframın patlaması. Dediğim gibi tabancanın e, yüksek basıncı akümülatörüne istenilen gaz basıncının basılması lazım. Ne eksik ne fazla. Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi alçak basınçta da genelde diyaframın üst yanak kısmından yırtılmayla sonuçlanacak.
Ee, diğer bir konu arkadaşlar, alçak basınç akümülatörü diye bahsettiğimiz akümülatörün gaz basıncının eksik veya yüksek olması. Burada bu basınç akümülatörün en büyük görevi titreşimleri azaltmak, e, vibrasyonu önlemek, kavitasyonu önlemek. Eğer bu akümülatörde de yüksek veya alçak gaz basıncı oluşumu var iken çalışılırsa, bakın tabancanın genelde bu pahalı olan parçalarının olduğu şu noktalarda aşırı kavitasyon sonucu hasarlar meydana gelecektir. Şimdi bu hasarlara şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz kavitasyon sonucu oluşan hasarlar. Kavitasyonun ne tür zarar vereceği, nasıl oluşumu ile ilgili benim bir önceki videolarımda seyredebilirsiniz. Ee, burada hepinizin bildiği gibi tabanca parçaları oldukça pahalı. Benim sizlere tavsiyem, özellikle operatörlerin bu makineyi kullanırken hortumlarda titremeler olduğu anda acil bir şekilde akümülatör gaz basınçlarının bakılması, teknik elemanların gaz basınçlarını basarken azami dikkat göstererek olması gereken değer kadar gaz basması, ne fazla ne eksik. Bu haftaki eğitimimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.